Trump'ın Bitcoin konuşması sonrasında neler bekliyoruz, neler yaşandı bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Dağ fare doğurma durumuyla mı karşılaştık? Buna bakacağız öncelikle. Başkan adaylarının üçüncüsü olan Kennedy şöyle bir konuşma yaptı. Dedi ki geldiğim zaman emir vereceğim. Şu anda FBI'nin elinde olan Bitcoin'leri hazineye geçirteceğim dedi. Sonrasında da her gün 550 tane Bitcoin aldırtacağım. 4 milyon olana kadar. Yani 4 milyon hedefiyle alıma başlayacağız dedi. Ben aday kazanırsam dedi. Tabii kazanma ihtimali olmayan biri bu. Öncesinde de şunu söyledi. Trump'ın planı olduğuna ve 1 milyon Bitcoin almayı hedeflediğine dair söylentiler var dedi. Şu anda burada dolaşan. Ben bunu arttırıp 4 milyon diyorum dedi. Şimdi bunu söyledikten sonra Trump'tan böyle bir beklenti doğdu. Yani 1 milyon Bitcoin alma vaadini vereceğini düşündü herkes. Bir yükseliş yaşandı. Trump 1 milyon Bitcoin alacağı vaadini de verseydi herhalde çarşamba günü olmadan 100 bin doları geçmiş olurduk diye düşünüyorum ben. Ancak vermedi. Trump ne dedi? Trump'ın konuşmasını ben dinledim. Kısaca özetlersek en önemli şey kripto parayla ilgili bir başkan yardımcısı atayacağım dedi. Özel kripto teknoloji ve kripto parayla ilgili dedi. Bu güzel bir haberdi. Bitcoin'in ay yolculuğu olacak dedi. Moon'a gidiyoruz. Moon dedi. Telaffuz etti ama somut bir plan söylemedi. Yani şu kadar Bitcoin alacağım, bu kadar Bitcoin'i şu kadar sene içerisinde alacağım, şu kadar paraya yatıracağım gibi bir şey söylemedi. Bekliyorduk söylemesini. Özellikle bu Kennedy'nin konuşmasından sonra. Çünkü Kennedy 1 milyon Bitcoin alacağını duyuyorum Trump'ın, destekliyorum dedi. Alkışlıyorum dedi bunu. Tam şeyine bakayım. I applaud diyor. Yani alkışlıyorum bunu dedi. Trump'ın 1 milyon Bitcoin alma planını alkışlıyorum dedi. Ben kazanırsam 5 milyon <laughs> tane alacağım dedi. Ama Trump böyle bir vaat vermedi. Dolayısıyla da biraz daha fare doğurma durumu oldu. Ancak yani şöyle bir beşlik skala yaparsak işte bir bearish yani ayı diyelim. 5'e de en boğa dersek üçlük bir konuşma yaptı Trump. Yani 5 ile 3 arasında dersek <clears throat> 3'tü. Eğer 1 milyon deseydi 4,5'luk bir konuşma yapacaktı ve 4,5 destekli bir şey olacaktı. Ve yürüyecektik. Yani dolayısıyla şu anki Trump'ın konuşmasının çok az bir etkisi olacak. Çok büyük bir etkisi olmayacak gidişata. Ancak seçim süreci devam ediyor. Seçim sürecinde belki farklı yerlerde farklı konuşmalar yapabilir. Bir de bu vaadi neden vermemiştir? Böyle bir şey de var. Belki hani şöyle şuradan yola çıktım. Şuradan bu kanıya da vardım. 40 dakika falan geç başladı Trump konuşmaya. Benim şahsi görüşüm büyük ihtimalle Bu vaadi verecekti ama engellendi. İçeride konuşuldu, ikna ettiler gibi diye düşünüyorum ben Trump, yani diğer danışmanları. Nedir? Şimdi sen bu vaadi verirsen Bitcoin tutacak 150-200 bin dolara gidecek. <clears throat> Biz işte 10. Aydaydı seçim zannedersen. 10. ayda kazandıktan sonra çok yüksek fiyatlardan almaya başlarız. Sonra da çok düşer çok gibi bir şey söylemiş olabilirler danışmanları. Haklılar da böyle bir şeyde. Yani şu anda böyle bir vaat verirse zaten çok yükselecekti. Yani Amerika için çok yükselmiş olsa da almak çok büyük bir masraf değil. 1 milyon Bitcoin'i. Ama öyle uyarılmış olabilir içeride danışmanları tarafından. Böyle bir vaat verme demiş olabilirler. Yani o geç çıkmasının şeyini çözemedim ben. Neden geç çıktı diye. Büyük dedikodular döndü işte zaman geçtikçe. Yok Elon Musk uçağıyla beraber gelecek. Elon Musk'la beraber çıkacaklar sahneye gibi şeyler söylendi. <clears throat> O da olmadı. Elon Musk da gelmedi. Elon Musk'tan da bahsetmedi. Dediğim gibi kripto para danışmanı yapacağım demesi güzeldi ama bir plan açıklamadı. İşte planı açıklamamasının sebebi bu da olabilir. Böyle bakmak lazım. Çünkü fiyat çok arttıktan sonra almaya başlarsa devlet zarara girmiş olacaklardır neticede. Dolayısıyla da Bitcoin konferansında başkan adaylarıyla ilgili tekrar özetlersek bu başkan adaylarından bir tanesi olan Kennedy 4 milyon Bitcoin alma vaadi verdi ama tabii seçim ihtimali yok bir kişinin. 1 milyon Bitcoin alma vaadi vereceğini Trump'ın duydum ve alkışlıyorum dedi. De Trump öyle bir vaat vermedi sonradan sahneye çıkarken. Dediğim gibi sahneye de çok geç çıktı Trump. Yani kendini övdü. Standart seçim konuşması yaptı. Sağa sola giydirdi. Hani Bitcoin ile alakalı çok bullish olmadı. Ortalama bullish yaptı. Yani boğa destekçisi olarak ortalama bir yerdeydi. Sağlık olsun diyoruz. Biz zaten gideceğimiz yere gideceğiz. Böyle bir şey de verseydi, yani 1 milyon Bitcoin alacağım deseydi ay yolculuğumuz şimdi başlamıştı. 3-4 ay tehir edebilir bu yolculuk ama eninde sonunda gelecektir diye düşünüyorum ben şahsen.